Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hebs, İsveç Ligi'nde Varbergs ile AIK karşı karşıya geliyor. 8 puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Varbergs son maçında Göteborg'u deplasmanda 2-1 mağlup etmişti. Göteborg galibiyetiyle moral bulan Varbergs iç sahada da kazanmak istiyor. AIK ise 10 puanla 14. sırada yer almakta. Son maçında Häcken'e 2-1 kaybeden AIK deplasmanda puan ve puanlar çıkarma peşinde zorlu bir maç olacak. Kısır geçer, 2-5 alt 1.65 20-0-0.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.